Henüz çok fazla vakit olmadı ama bilmiyorum hatırlar mısınız? Ortaya sahte diplomalar, joker elemanlarla dil puanı alanlar hakkında iddialar saçılmıştı. Hatta dört yüz akademisyen lafları geçiyordu. Bu konu hakkında yargıda maalesef tutuklu kalmadı. Bir kısmı bildiğim kadarıyla en azından kaçıp gitti. Bir kısmı ise tutuksuz yargılanıyor bu süreçte. Ben ise hala bu işte uğraşıyorum. Yine şöyle bir video çekmiştim ve yine şöyle bir cümle kurmuştum.
Muhtemelen YÖK tarafından bir suç duyurusu hakkımda gelecek. Ee, umut ediyorum ki üniversitemden bir suç duyurusu yapılmaz. Çünkü dedim ya, utanırım. Gerçekten utanırım.
Ve ben maalesef hala utanıyorum. Hazırsanız başlıyoruz. Evet, öyle artist artist giriş yaptım ama aslında haberler güzel. <laughs> Gerçekten güzel haberler var bu sefer. Ee, ama yine klasik girişimizi de yapayım. Bir devlet üniversitesinde profesör olarak çalışmaya çalışıyorum. Bu videolar vasıtasıyla olabildiğince bildiklerimi, gördüklerimi aktarma çabası içerisindeyim. Aynı zamanda kanalımızın tüm gelirlerini aslında biz normalde hep bağışlıyorduk. Ancak geçen yıl bu soruşturmalar başladığından beri de kendimizi güvende hissedemeyince o paraları bir yerde tutmaya başlamıştık. Baktık belli bir düzeye erişti. Ne yaptık? Şu anda da maddi durumu yetersiz gençlerimiz için bir bilim merkezi kurmak üzere biz işlere başladık yine, çalışmaya başladık. Ee, dolayısıyla kanalımıza abone olursanız hem bu maddi durum yetersiz gençlerimizi kuracağımız bilim merkezine katkı sunarsınız hem de gelecek videodan haberdar olabilirsiniz diyelim. Ve ilk güzel haberle başlayayım hocam. CİMER teşekkürleri. altı yüz kırk yedi tane CİMER teşekkürü geldi hocam. Yani daha öncekilerle birlikte de birkaç kere daha sağ olun. Böyle bir hani topluca CİMER teşekkürü göndermiştiniz. Çok teşekkür ediyorum hakikaten. O yorumlarda falan buluşup bir şekilde CİMER'den teşekkür ettiğini de bana öğrettiniz. Ben de bilmiyordum. Ben CİMER'den sadece şikayet edilir diye biliyordum. Sizler sayesinde ben de bunu öğrendim. Ve toplamda bini falan geçtik ve tahminim biz bir rekoru kırdık yani. Bizim üniversitemizde tahminim en çok CİMER teşekkürü gelen kişilerden biri olma şansına yaşadım. Tabii sosyal medyam olduğu için şansım yoksa birçok hocamız çok daha fazla teşekkürü hak ettiğini gerçekten inanıyorum. Birçok hocamız değil miyim de az sayıda olsa da hocalarımızın diyeyim daha doğrusu. Dolayısıyla bunun için öncelikle çok teşekkür ediyorum. İlk güzel haberimiz buydu. İkinci güzel haberimiz de şu hocam. Borcu ödemek üzereyiz. Biliyorsunuz biz bu bilim merkezi için arsa almıştık. Orada belli bir borcumuz vardı. Onu aşağıya tam yazarım. Faiz rakamı, şey rakamı. altı yüz binlerde falan direkt peşin ödediğimizde o rakama oldukça yakın bir duruma geldik. Hem kitabın gelirleri olsun hem YouTube'dan gelen gelirlerimiz olsun. Bunları topladığımızda o rakam sanki bu ay içerisinde ödeyeceğiz ve hiç borcumuz kalmayacak. Ondan sonra artık o binayı dikmek için ben hızlıca sponsorlarla görüşmeye, iş insanlarıyla görüşmeye, hemen yalakalıklarımı <laughs> yapmaya başlayacağım. Ve inşallah bir buçuk iki sene içerisinde o binayı da faaliyete en geç geçeceğimize inanıyorum. Şimdi üçüncü güzelimsi haberimize gelirsek hocam. Ben aslında hani çok fazla bahsetmiyorum, çok fazla şey yapmıyorum ama ben neredeyse her iki haftada bir e, Adalet Sarayı'na gidip e, <laughs> ön büroya uğruyordum. Ne olduğunu ben de öncesinde bilmiyordum, onu söyleyeyim. Ön büro nedir ne değildir. Sonrasında bir avukat hocamız bana dedi ki hocam dedi ön büroya gidin. E, belli aralıklarla vaktiniz oldukça gidin. Ben de iki haftada bir gitmeye çalışıyordum.
Nedir bu ön büro? Hakkınızda bir hani işlem yapılıyor mu, suç duyurusu var mı, şikayet var mı? Önceden bilgi alabiliyorsunuz. Son dakikaya kalmıyor işte. Gerçi son dakika demeyelim, belki çok doğru olmayacak ama bu açıdan bir yer olduğunu öğrendim ve ben de başladım buraya gitmeye. Şimdi buraya gidiyorum, geliyorum, işte hakkımda şey var mı? Her seferinde yeni şikayetler de öğreniyorum bu arada. İşte hakaret davası açanlar var, abidik gubidik şeylerden hakkımda şikayetçi olanlar var falan fişman ama şunu da biliyordum. Bu dört yüz akademisyenle ilgili video çektikten sonra biliyorsunuz yok bir açıklama yaptı. Suç duyurusunda bulunacağız falan dedi. Ben oradan bir şey bekliyordum açıkçası ve videonun başında da gördüğünüz gibi bunu üniversitemin yapmayacağını ben umut ediyordum. YÖK tarafından yapılacağını umut ediyordum. Maalesef geçen gittiğimde gördüm ve öğrendim ki e, üniversitem tarafından hakkımda suç duyurusunda bulunulmuş. Oradaki iddialar gerçekten yani böyle vicdan alacağı şeyler değil bence. E, doğru olduğunu düşünmüyorum. Tabii bunlar benim düşüncem ama güzel haberiniz ne dersiniz hocam? Güzel haberim şu. Sayın savcımız, ya gerçekten bak adalet var ya falan. <laughs> Yanında seviniyor böyle kendi kendine deli gibi. <laughs> Ama hakikaten o adalet inan çok güzel bir şey. Sayın savcımız beni herhangi bir ifade vermeme gerek bile duymadan takipsiz karar verdi. Yani yok dedi, burada böyle bir şey yok, ne yapıyorsunuz'a geldi mi bilmiyorum. Şimdi ben yanlış cümle kurmayayım, bir daha başımıza bela almayalım. Ha şunu da biliyorum ama üniversitemiz buna itiraz edecek, hakkıdır. Zaten bu süreci böyle başlattıysanız bu saatten sonra lütfen üniversitemde itiraz etsin derim. Etmemezlik yapmasınlar. Onların da kamunun da <laughs> görevi. Ama utandım. Gerçekten utandım. Hani burada şakaya vuracağım bir şey yok. Çok ayıp. Yani niye ayıp olduğunu söylemem gerekirse hocam. Biz zaten ben buna cezamı aldım biliyorsunuz içeride yürütülen idari soruşturmadan. Sağ olsun oradan cezamı hiç şey yapmadan soruşturmacı hocamız üçtür aynı hocamız geliyor bu arada karşıma. Şansa bakalım ki. Üçtür aynı hocamız bana cezaları veriyor çatır çatır. Yine verdiniz. Olabilir. Bir de yetmemiş suç duyurusunda bulunmuşsunuz. Hakkınızdır hocam. E, ama savcımız demiş ki takipsiz karar. Büyük ihtimalle itiraz edeceksiniz. Yine hakkınızdır. Ama diyorum ya videonun en başında. Hocam bu işi yapanlar, tutuklananlar kaçtılar gittiler. Geri kalanlar serbest kaldılar. Bu işte direkt ismi geçen hocalarımız vardı. Onların olduğunu bilmiyorum. Ama ben hala bu işle uğraşıyorum. Ya bana çok ayıp geliyor. Ve yine şunu söylemek zorundayım. Lütfen yanlış anlaşılmasın. Tüm bunlar niye başıma geldiğini düşündüm şöyle geriye çekilip baktığımda. Ya çok büyük bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum ben bu işte. Nasıl bir sıkıntı? Hocam benim temelde en azından benim düşünceme göre bu işler şundan dolayı başıma geliyor hocam. Ben üniversitemizde torpil olduğunu düşünüyorum. Liyakatsizliğin çok fazla yaygın olduğunu düşünüyorum. Bazı şeylerin yanlış yapıldığını düşünüyorum. Ve ben burada bir fikir öne sürüyorum. Ve fikirler fikirlerin karşıtlığıyla tartışılması gerekiyor. Hele üniversite ortamında bu kesinlikle böyle olmalı. Ama benim tüm bu fikirlerim, tüm bu ortaya koyduğum fikir, düşünce biçimim maalesef benim susturulmam için yürütülen soruşturmalarla sanki adeta karşı karşıya geliyormuş gibi geliyor artık bana. Halbuki olması gereken nedir? Fikir karşıtlığıyla tartışılması gerekir. Ben özellikle bu yüzden de o üç soruşturmam her birinde bana cezaya imza atmış hocamı canlı yayına davet ettim.
E madem eminsiniz verdiğiniz cezalardan, vicdanen de rahatsızsınız, gelin canlı yayında tartışalım.
Buradan tekrar ediyorum. Bu hocamızı canlı yayına ben bekliyorum. Ya tamam ceza veriyorsunuz. Burada bence yetkinizi çok doğru bir şekilde kullanmıyorsunuz. Ama bu bir benim düşünce biçimimse ki Sayın Savcımız da bunu düşünce özgürlüğü olarak görmüş, ifade özgürlüğü olarak görmüş. Teşekkür ediyorum.
O zaman fikirlerin tartışılması gerekmiyor mu? Ya siz fikir tartışmıyorsunuz, beni susturmak için sürekli ceza veriyorsunuz bana. Bakın yine açık ve net konuşayım. Ya benim ilk cezam neydi? Hatırlayalım lütfen. <laughs> Hatırlayalım lütfen değil mi? Açık öğretimde şey gibi oldu. <laughs> Ders. Hatırlayamıyorum şurada slide. Ben bunu bakın yıllar öncesinde ilk videomdan beri şunu söylüyorum. Ya bakın kontenjan arttırması bir hata diyorum. Kontenjan arttırınca bak yedi yıl öncesinde videom var ya. Kontenjan arttırılırsa bu üniversite diplomanın anlamı kalmayacak. Tamam şu an doluyor ama siz arttırmaya devam ediyorsunuz. Bir gün bunu anlamsızlaştıracaksınız. Ya pazarlamanın en önemli, en bariz kuralı. Bir şeyin değerini düşürürseniz tekrar yükseltmek çok zor. Ya yıllarca söylemişim, yıllarca kontenjan arttırılmış. En son geldiğimiz noktada eksi netle kazanılır hale gelmiş. Ben bunları söyleyen benim. Böyle yapılmaması gerektiğini yine söyleyen benim. Ya bunun cezasını çeken de benim. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ne güzel ben de yapayım ya o zaman. Yapayım yapayım hiçbir sorunum yok. Ama bunun yanlış olduğu en başından beri söyleyen adamı sonra suçlayalım, işin içinden çıkalım. Ya bu vicdan, ya bak vicdanen olmayacak bir şey. Hele üniversite bazında hiç olmayacak bir şey hocam. Ya üniversite dediğimiz özgür fikirlerin konuşulması, farklı fikirlerin konuşulması, bunların ortaya konulmasıdır ya. Bunun yapılmasıdır. Biz bunu yapan insanı şu anda susturmak için elimizden geleni yapıyoruz. Bakın doğru bir yol değil. Vallahi değil, billahi değil. Ben şöyle yapalım hocam. Türkiye'de üniversitelerimiz hak ettikleri yerde değil. Çok daha iyi yerlerde olması gerekiyor. Bunun için de hepimiz çabalamalıyız, gece gündüz çalışmalıyız. Ben ne söyledim hocam şimdi? Gelin gerçekçi olun. Ben hiçbir şey söylemedim. Boş boş konuştum. Herkesi böyle yumuşak ortadan cümleler vardır ya. Bunu kurdum sadece. Hiçbir anlamı olmayan, dinleyene hiçbir şey katmayan, söyleyene de sadece yaktığı kalorinin boşa gitmesini sağlayan bir cümle kurdum. Hiçbir anlamı yok. Hocam Türkiye'de akademi buna dönüştürülüyor şu anda. Hiç anlamı olmayan ama cümleymiş gibi konuşulan, birazcık derinlemesine düşündüğünüzde hiçbir şey katmayan, ya anlamı olmayan cümleler silsilesini konuşmak zorunda bırakıyorsunuz şu anda akademiyi ne yazık ki. Halbuki akademi dediniz ya benim söylediklerim bir de hani siyasi bir tarafı da yok. Hani çok böyle şey temel gerçek ya yer çekimi var demek gibi bir şey. Şuraya bakıp da bakın burası deniz demek gibi bir şeyden bahsediyorum. Ama buna rağmen ben başıma almadığım iş kalmıyor. Ya bu çok aklın mantığın alacağı bir süreç değil belli ki. Ya bu arada şunu da söyleyeyim. Hani tam böyle eleştiriyorum falan filan diye <laughs> yüksekten gidiyorum ama ya beni birçok rektör aradı. Hakikaten teşekkür ediyorum. Yani açık açık yapılanın yanlış olduğunu düşündüklerini, yapabilecekleri bir şeyin olup olmadığını. Hatta bir vakıf üniversitemizdeki hocamız dedi ki yani daha yüksek maaş verelim. Gel hocam, gel burada çalış. Ya herkes aynı düşünmüyor, bunun farkındayım. Ama ne yazık ki benim üniversitemde belki de sıkıntı var şu anda. Bilmiyorum nerede sıkıntının olduğunu ama benim hani samimiyetle söyleyeyim, şu, ya aklım almıyor ya dedim ya, yer çekiminden bahsettiğim, gayet herkesin kabul edebileceği şeylerden bahsettiğim bir durumu anlatmaya çalışıyorum. Ama bu durum karşısında bile ne yazık ki yaşadıklarımın çok çok yanlış olduğunu düşünüyorum. Ama dediğim gibi bu şöyle anlaşılmasın. Ya herkes aynı düşünüyor değil ya da topyekün bir taraf var ve topyekün bir taraf bana sürekli saldırıyor değil, vicdanı olduğunu düşündüm. Ya da en azından en basitinden akademinin en temelinin düşünce özgürlüğü olduğunu, ifade özgürlüğü olduğunu bilen insanların da yer aldığı belli. Çünkü hakikaten çok fazla kişi aradı. Üst düzey hocalarımız aradı. Dediğim gibi rektör hocalarımız aradı. Birden fazlası aradı. Ee, evet teşekkürler kadar çok bir sayı değil CİMER'deki ama Yine de aradılar. Ben şaşırdım açıkçası. Hani hiçbir rektör hocaların falan arayacağını bile düşünmüyordum. Ama aradılar, sağ olsunlar dediler. Kendileri de bu durumun doğru olmadığını beyan ettiler. Hakikaten bu böyle olmalı. Ama şunu da söylemek zorundayım yine. Bana soruşturmamda sorulan sorulardan bir tanesi buydu. Hani beni aslında en çok sinirlendiren şeylerden bir tanesi buydu. Yalan değil. Normalde öyle çok sinirlenmiyorum artık. Yani dedim ya, ben kabul ya insanın şöyle bir varlık olduğunu ben en başından beri kabullenmiş durumdayım. Bu kimseye söylediğim şey değil de bencil bir varlık. İster istemez kendi çıkarını düşünen bir varlık. Genel itibariyle bu insana dair bir özellik. Dolayısıyla ne yaşarsam yaşayayım hep bunun farkındalığını içimde hissederek sinirlenmekten, öfkelenmekten ben çok uzun süredir vazgeçtim. Gerçekten vazgeçtim. Ama şu beni gerçekten üzdü. Çünkü benim soruşturmasında şöyle bir şey vardı, artık tamamlandığı için bahsedebiliyorum. Sağ olsun soruşturmacı hocam şöyle bir şey yazmış bana. Demiş ki akademiklink paylaşımımızda devlet üniversitelerinde doktor işte ünvanları saymış. Gitmek ya da geçmek için araya adam sokmanın şart olduğunu ve yukarıdan telefon gelmesi gerektiğini iddia ediyorsunuz. Sonunda da demiş ki e, bu iddianıza dair, da, dair iddialarınızı dayandırıcı somut delilleriniz var mı? Var ise açıklar mısınız? Niye çok sinirlendim biliyor musunuz? Bak gerçekten bu, bu soruyu okuduğumda her şeyden çok sinirlendim. Çünkü bu ım, ahlaki sınırım bence çok altında bir soru. Niye? Şimdi bu hocamız bunu bilmiyor olabilir mi? Gerçekten gönülden bakın tekrar canlı yayına davet ediyorum. Gelin deyin ki o zaman Türkiye'de tüm akademisyenler liyakatlanıyor ya, torpil diye bir şey yok deyin. Ya en üst düzey yetkililerin bile kabul ettiği bu şeyi siz deyin ki yok. Siz de biliyorsunuz. O kadar iyi biliyorsunuz ki hocam. O kadar iyi biliyorsunuz ki. Sağda solda merhamet şefkat diye konuşuyorsunuz. O kelimeler hiç ağzınıza yakışmıyor. Kusuruma bakmayın lütfen. Bu soruyu bana soruyorsunuz. Niye biliyor musunuz? Ya torpilin <laughs> kanıtı mı olur ya? Zamanında birisi demişler de rüşvetin şeyi mi olur ya? Belgesi mi olur ya? Ya, ya bilmiyor musun hocam ya? Allah senin ya ne diyeyim? Allah <laughs> Allah sizi kahretmesin diyeyim. Ne diyeyim de Allah ne diyeyim. Bu soruyu gördüm ama çok sinirlendim. Çünkü bu hakikaten şu. Tamam ya hadi, hadi kanıtla bakalım. Hani ben sana böyle vurayım da sen cevapsız kalla geliyor. Ya hani diyorum ya, ya nasıl diyeyim ya bu bana ya kötü ya. Gerçekten kötülük bu ya. Bak hocam Allah kimsenin başına şöyle bir şey vermesin. Haksızlığa uğratmasın. Hakikaten çok çok sıkıntılı bir şey bence. İnsanı rahatsız eden, üzen bir şey. Ama haksızlığa uğrarken de bence karşı tarafında bazı sınırlar içerisinde kalması gerekiyor. Hakikaten yani. Bu, bu, bu yapılan bu ayıp. Ayıp. Benim zaten biliyor hoca liyakata karşı nasıl dolu olduğumu, nasıl şey olduğumu ve bana hani buradan böyle bir sorular sorarak kendince şey yapmaya çalışıyor. Beni sıkıştırmaya çalışıyor. Ya hocam tekrar ediyorum. Ben yaptığım doğruluğundan eminim. Hiçbir hani böyle nasıl diyeyim vicdan azabım yok. Başımı yastığa koyduğumda uyuyabiliyorum genel itibariyle. Evet bazen stres oluyorum. Bu ön büroya gitme işleri ilk çıktığında ya dedim biz ne yaptık ya oturup bir de <laughs> zırt pırt oralara mı gideceğiz? Sağ olsun orada da birçok insan bana yardımcı oldu, tanıdılar. Onlara da çok teşekkür ediyorum. İnsanlar üzülüyor bu arada beni o kadar o adliye sarayında <laughs> görünce. Onu da fark ediyorum. Hocam ne işiniz var ya sizin diyorlar. Yapacak bir şey yok, olur. Hayat bu. Ama inşallah daha kötüler olmasın, o da olabilir. Kendimi birazcık ona da hazırlamaya başlamıştım bu süreçlerde. Ama diyorum ya hocam ya bu, bu yaptıklarınız çok yanlış. Gerçekten çok yanlış. Hani en iyimser sözüm de bu.
E, ve bunu siz yaptıkça insanlar da bunu görüyor. Hani daha önceki videomda da bahsettim. Ya gittiğimiz kitap günleri gerçekten tıklım tıklım oluyor. Salona sığmıyoruz. Ya sığmıyoruz ya bakın salona. Ve bunun şunun farkındayım. İnsanlar sadece beni sevdikleri, bu videomuzun mükemmel içerikleri oldukları için takip etmiyorlar. Sizin bu haksızlığınız karşısında bir bir şey gösterebilmek umuduyla takip ediyorlar. O CİMER teşekkürlerin bu kadar çok olmasının nedeni de bu zaten. Ya daha ne denir vallahi açıkçası bilmiyorum. Ee, zaten bu tür videoları çok da çekmek istemiyorum. Ama bu, bu video aslında temelde şöyle olacaktı. Güzel bir video. <laughs> Çok teşekkür ettiğim bir video. Çünkü aslında haberler güzel hakikaten. Ben böyle birazcık sonlara doğru olumsuz konuştum falan. Hocaların yaptığı aklıma gelince biraz kendi kendime yine <laughs> sinirlendim galiba ama ee, şey... Aslında hakikaten haberler güzel baktığımızda. Savcılık çok sağ olsun reddetti. İfademi bile gerek duymadan. Bu büyük mutluluk ya. Gerçekten inanılmaz böyle hani çok stres yaratmamaya çalışıyorum kendime ama böyle bir anda omzumdan yük kalktı gibi hissettim. Yalan yok. Ee, ama zaten her şeyin ilki birazcık zor oluyor. İlk benim soruşturma açıldığında da ya bir böyle şey olmuştum. Şimdi üçüncü açılınca <laughs> rahat oluyorsunuz tahminim. Ee, inşallah bir daha böyle şeyler karşılaşmam ama e, karşılaşırsak da yapacak bir şey yok. Ama haberler güzel hakikaten. Borcumuzu ödüyoruz. Sizlerin desteğiyle gitgide daha da büyüyoruz. CİMER'den yazdığınız teşekkürlerle rekorları kırıyoruz. Ee, ve çok şükür ki e, hakkımda yapılan bu şikayetlerde, asıl suçlularla ilgili süreçlerde çoğu kurtulmuş gibi gözükse de inşallah yakalanırlar e, ve cezalarını çekerler ama ben hala uğraşmaya devam ediyorum. Yapacak bir şey yok, hayat böyle diyelim. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Abone olarak büyük bir destek verirsiniz. Katıl üyeliğimizde de yine bize maddi olarak çok büyük bir destek verirsiniz. O maddiyatla da yapacaklarımız zaten belli. O paraların nereye gittiğinde hepsine hesap veriyoruz diyelim. Görüşmek üzere diyelim. Ben biraz şu manzara tadına çıkarayım ya. Hop, nasıl kamerayı nasıl... Oh, çok iyi kullanıyorum. Ya bazen şey diyorum ya, hiç bu işlerle uğraşmasaydım da ay, hayatımı şöyle oh manzara tatları geçirerek mi giderseydim. Burada hep beton ettiler. <laughs>